Trakya'nın geleceği burada şekilleniyor. İpsala OSB. Stratejik konumunun yanında pek çok avantajıyla İpsala'da yükselen OSB, Trakya'nın endüstriyel potansiyelini yepyeni bir seviyeye taşıyor. Bu eşsiz konumuyla sanayicilere mükemmel bir iş ortamı sunmayı hedefliyor. En iyi koşulların ve kolaylıkların sağlandığı bu bölgede ihtiyaca göre 750 dönüm genişleme arazisi var olmakla birlikte işletmeler için tüm detaylar düşünülmüş durumda. İpsala OSB'de sadece iş dünyasına değil, sosyal yaşama da önem veriliyor. Okul, otel ve sosyal alanlarıyla bölge çalışanlar için de yaşam kalitesini arttırıyor. Stratejik konumuyla İpsala OSB, Tekirdağ Barbaros Limanı'na 110 kilometre, Kapıkule sınır kapısına 160 kilometre, 1915 Çanakkale Köprüsü'ne 120 kilometre, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne 260 kilometre, Çorlu Havalimanı'na 170 kilometre, İstanbul Havalimanı'na 230 kilometre, İstanbul Edirne Hızlı Tren Hattı'na 170 kilometre, Dede Ağaç Havalimanı'na 40 kilometre, İpsala sınır kapısına sadece 5 kilometre mesafede. Benzersiz olan bir diğer avantajsa yanı başında konumlanan modern tır garajıdır. Bu tır garajı sayesinde uluslararası ve ulusal taşımacılıkta önemli bir kolaylık sağlanıyor. Mobil gümrükleme seçeneğiyle lojistik işlemlerinizi hızlandırabilir, sınırda zaman kaybetmeden ürünlerinizi hedef pazara ulaştırabilirsiniz. Geniş park alanları, dinlenme tesisleri ve teknik destek hizmetleriyle tır garajı, sürücüler ve lojistik firmaları için de vazgeçilmez bir merkez haline geliyor. İpsala'nın tarımsal potansiyeli de göz ardı edilemez. Türkiye'nin pirinç ihtiyacının %25'ini tek başına karşılayan İpsala, bu özelliğiyle ülke tarımına büyük katkı sağlıyor. Edirne Valiliği'nin öncülük ettiği bu projede siz de yerinizi alabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve ön tahsis için web sitemizi ziyaret edin.